Evet, şu an bayağı ciddi bir fırtınanın içindeyiz. 18 Kasım'dan hepinize merhaba. Şu an Bencik Koyu'ndayız. Sezonun son günleri artık. Hatta sezonu bitirdik. Kış sezonuna girdik demek daha doğru olacak. Beklenen fırtına vardı. Biz de fırtınayı burada karşılamak için Bencik Koyu'na girdik. Barometre ciddi miktarda düştü. Gördüğünüz gibi hava da çok kuvvetli esti. Umarım sorunsuz şekilde çapanızda bu fırtınayı da atlatacağımızı umut ediyorum. Hepinize sevgiler. Evet, şu an bayağı ciddi bir fırtınanın içindeyiz. Motor çalıştırmam gerekebilir. Hayatımda ilk defa Bencik'i böyle görüyorum. Gerçekten çok korkutucu. Evet, inanılmaz bir hava vurdu geçti. Şu an biraz daha iyi. Az önce biraz bu tarafa fazla yaklaştık. Dikkatli olmakta fayda var. Fırsat bulursak demir tazelememiz gerekebilir.
Şu an saat 6 civarı oldu. Rüzgar saat 2.30'dan sonra kuzeybatıya döndüğüyle beraber biraz sakinledi. Şu an güneş batmak üzere, birazdan bir 10-15 dakikası kaldı. Renkler efsane güzel oldu. İşte acısıyla tatlısıyla böyle geçirdik bugünü. Her şeyimiz sırılsıklam oldu.
Onları kurumak için banyoya astık kurumaları için. Şu bulutlar efsane güzel gözüküyor renkleri. Yalnız yapıları beni çok mutlu etmedi. Ben geliyorum diyor sanki yani oradan. Neyse işte bugün de böyle geçti. İnşallah akşam hava çok sertlemez diye umut ediyorum. Çünkü karanlıkta daha zor oluyor bu tarz işler. Görmüyorsun hiçbir şeyi. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Yarını da atlattık mı? Pazartesi bir tık daha sakin gibi gözüküyor hava. Şimdilik böyle. Bir 40 knot'ta görmüş olduk Bencik'te. Herkese sevgiler.
Herkese günaydın. Şu an saat 9'a geliyor. 19 Kasım'dayız. Hava sıcaklığı korkunç düştü bugün sabah. İstanbul'a kar yağdı haberi geldi. Türkiye çok enteresan bir hava ve mevsim geçişi yaşıyor. Şu an teknenin içinde de hava 16 derece ve %70 nem var. Ben de sabah uyanır uyanmaz ilk iş sihirli tuşa bastım ve bastonumuzu açtım. Bu sezon ilk defa Webasto çalıştıracağız. Akşam bir hayli sert bir gece geçirdik. Bir hayli uykusuzuz. Bunda da ben de. Tüm gece boyunca 20-25 knot aralığında değişen sağanaklarla dövüldük ve sonunda sabah ettik. Şu an size koyu göstereyim. Bencik koyuna sığınan 5 tekneyiz bugün. Bu şekilde geçirdik. Sabaha kadar sizle şey görüntüsünü paylaşırım. Anchor programının onun linkini de veririm. Çok merak ediliyor hangi programı kullandığımız. Hem Android'de hem iOS'ta olan bir program. Orada çapamızın gece ne kadar iyi tuttuğunu görebilirsiniz. Bildiğiniz üzere wedge çapaya geçtik. 28 kiloluk bir çapamız var. Bunun bu akşam, dün gece ve dün çok faydasını gördük dostlar. Aynı zamanda atlı zincirden yeni bir zincir almıştık. O da büyük bir rahatlık oldu bizim için. Kafamızda demirleme ile ilgili oluşabilecek birçok soruyu bertaraf etmiş olduk. Bunların haricinde bosa kancamız dün çok önemli iş yaptı. Bunları biliyorsunuz marka paylaşmak için değil, sizlere faydası olsun diye paylaşıyorum. Bosa kancası mesela böyle sert bir havada kolay çıkartılıp kolay takılabilir olması çok çok önemli. Dün biz de bosa kancamızın faydasını çok fazla gördük. Çünkü yer değişikliği yaptık. O yer değişikliği esnasında bosa kancasının kolay şekilde çıkıp tekrar yeni geldiğimiz yerde kolay bir şekilde girmesi gerçekten de çok önemli. Dip yapısı Bencik'te biliyorsunuzdur çok çok güzel. O sayede iyi bir çapanız varsa, doğru ağırlıktaysa burada fırtınalara sığınıyorduk. Ama dünkü gibi sürpriz yapabileceğini de böylece görmüş olduk. Yine de bölgedeki en güvenli koylardan birisi Bencik. Sadece dün en iyi tercih değildi. Çünkü Turgut'a ve Orhaniye'den gelen haberlere baktığımızda oraların daha iyi sığınma noktaları olduğunu görebildik bu fırtınada. Onun dışında bosayı bağlamakta kullandığım çift halatın çok faydasını gördüm.
Ve gördüğünüz gibi iki adet de halat esnetici ekledim bu sisteme. Bu sayede teknenin gece sert rüzgarlarda yaptığı ani tasmalama hareketlerini ciddi şekilde sönümlüyor. Çok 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 tavsiye ederim. Dün niye yer değişikliği yaptık? Niye ilk aşamada şimdi göstereceğim yere demirledik? Onu bir kez daha altını çizeyim. Bakın burası balık aşıran tarafı Bencik Koyu'nun. Burası ünlü MTA tesisi. Rüzgar dün güneyli başlayacaktı ve daha sonra hızlı bir şekilde kuzeye dönecekti. Hava tahminleri bunu gayet güzel tahmin etti ve beklediğimizden fazla iyi tahmin etti. Çünkü çok enteresan bir şekilde güneyden kuzeye dönme anı çok hızlı oldu ve maalesef o anda da işte 40 knotlık sert rüzgarlar oluştu. Fırtına zamanlarında biliyorsunuz Bencik'e çok fazla tekne sığınıyor bu tip limanlara. Bu dönemlerde yaşadığımız deneyimlerden yola çıkarak bu alanı tercih etmedik. Şu Alarga bölgesini çok sık kullanılan. Neden derseniz genelde karşılaştığımız iki tane durum oluyor. Bir, istemsiz olarak demir tarayan tekneler olabiliyor. Bu tekneler çevre tekneler için risk yaratıyor. Böyle bir fırtınada bunu asla istemezsiniz. İkinci sebebi fırtınanın başlamasından çok kısa süre önce koya giren bir tekne panikle diğer teknenin olduğu yere çok yakın demir atabiliyor. Bu da yine tarama riski olmasa bile size çok konforsuz fırtına sürecek, kaç gün sürecekse bir gün iki gün boyunca bir demirleme yapmanıza sebebiyet veriyor. Bunları biz çok deneyimlediğimiz için bundan kaçındık. O yüzden o bölgeye demirledik. Fakat bizim gözden kaçırdığımız kuzeyli havanın geliş açısı ve kuvvetiydi. O yüzden fazla karaya yaklaşma riskimiz olduğu için ve geceyi de orada geçirmek istemediğimiz için bu alanda artık baktık ki boş kalıyor. Bakın tekrar göstereyim. Alarga'da şu an sadece 4 tekne var. Bizim olduğumuz alanda ise kimse yok. Boş bir alan. Ne bizim için, bizim kimseye oluşturabileceğimiz bir risk var ne de kimsenin bizim için oluşturduğu bir risk var. O yüzden bu bölgeyi tercih ettik. İkinci demirlememizde. Durum böyle. Bu sezon ilk defa Webasto çalıştırdık. Arkadan bir fan sesi geliyorsa Webasto'ya ait. Kış biraz zor dostlar. Gördüğünüz gibi yaz kadar <laughs> kolay değil. Fakat deniz yaşamı hayal kuran dostlarımız da gözü korkmasın. Gerekli önlemler alındığında doğru yerde karşıladığınızda fırtınalarda bir şekilde atlatılıyor. Şimdilik böyle olsun. Hepinize Bencik Koyu'ndan sevgiler, gelişmeleri paylaşmaya devam ederiz.
Günaydın. Acayip bir doğa olayına şahit oldum. Bencik'te oluyor bu sonbaharları. Sanırım havayla denizin sıcaklık farkından dolayı. Ben susayım da görüntüler konuşsun yani, diyecek başka bir şeyim yok. Bunu gördüğüm için çok mutluyum. Herkese tekrar günaydın Bencik'ten. Az önceki görüntüleri çektiğimde sabah saat 7.30-8 civarıydı. Uyku sersemi çok fazla açıklayamamış olabilirim. O yüzden tekrar bir anlatmak istedim. Burada böyle sonbahar döneminde özellikle oluyor bu. Denizin sıcaklığı ve havanın soğukluğu sebebiyle oluşuyor sanırım. Ama inanılmaz güzel gözüküyor. Çok böyle sanki büyülü bir ortammış gibi. Ki zaten büyülü aslında. Şu anda saat 10.30. O görüntü biteli çok oldu. Fırtına sonrası inanılmaz sessiz, sakin, huzurlu bir ortam var Bencik'te. Bencik'i seviyoruz ya. Sonbahar güzel. Fırtınasıyla, tatlı havasıyla. Ama artık yavaştan sezon bitiyor. Ne yapalım? Her güzel şeyin bir sonu var. Tekrar geleceğiz. Önümüzdeki sezon yeniden buralarda olmak için bütün kış sabırsızlıkla bekleyeceğiz.
Fırtınalar geçti, güneş açtı. Ne yapalım? Bir denize atlayalım. Günlerdir canım çok çekiyordu. Bugün artık dayanamadım. Şöyle sabah suyu yapayım, geleyim. Bakalım deniz nasıl? Koskoca bir sezon daha bitti. 2023 senesinin sonuna geldik. Dedik ki şöyle güzel bir sezon kapanışı yapalım.
Ve işte buradayız.
<laughs> Karşınızdayız.
Nasıl bir sezondu Fırat?
Valla orta şeker diyelim. Çok şükür öncelikle büyük bir sorun yaşamadık. Başımıza gelen şeyler oldu. Bozulanlar, tamir olanlar, fırtınalar vesaire ama yine birlikteyiz. Üçümüzüz. Mia da aşağıda. Sağlıklı bir şekilde bir arada sezonu kapatıyoruz. Öncelikle buna şükredelim. Onun dışında biraz dediğim gibi orta şeker bir sezon oldu bizim için. Planlarımız vardı, yapmak istediğimiz şeyler vardı. Onların bir kısmını gerçekleştiremedik. Ama onun haricinde de birçok şeyi başardık. Birçok güzel gelişme oldu. Birçok güzel anı bıraktı bize. Senin için nasıldı?
Çok hayal ettiğimiz gibi bir sezon değildi her şeyin başında.
Biraz zor başladı, biraz işte inişli çıkışlı başladı. Mia'nın sağlığı olsun, teknenin aksaklıkları olsun, tamiri gerektiren şeyler olsun. Fakat sonbahar güzel geçti. Güzel bir Ekim ayı oldu. Kasım da çok güzeldi. Benim en büyük hayalim olan serbest dalış eğitimini aldık Fırat'la beraber. Diğer hayallerimizi gerçekleştirememiş olabiliriz ama bir tanesini gerçekleştirdik. Onun haricinde işte bugün 21 Kasım. Bayağı sert bir hava geçirdik 3 gün önce.
Evet, çok sıkıydı ya. <laughs> Yani hiç beklentilerimizin çok üstünde bir deneyim oldu bizim için. Ve bilmeyen dostlarımız için açıklamak gerekir. Burası HisarönüKörfezi'ndeki her havaya kapalı olduğu düşünülen Bencik Koyu. Herkes bu yöredeki denizciler sert bir hava olduğu zaman Bencik'e git derler. Biz de yıllardır birçok sert havayı burada göğüsledik. Yapısı gereği hepsinde bizi dışarıda başka koylarda olmaktan çok daha iyi korudu. Arada sert, çok çok sert havalar olduğu da oldu. İşte 30 knotları, ani sağanaklarla savrulduğumuz, işte tarayan teknelere şahit olduğumuz bir koy. Ama 3 gün önce yaşadığımıza benzer bir durumu bırakın Bencik'te görmeyi, ben hiçbir yerde yaşamadım. Çok çok sertti. Şöyle oldu, olayı istiyorsan bir özetleyelim. Çünkü bize gerçekten de güzel deneyimler bıraktığını düşünüyorum. Öncelikle bu bilinen, beklenen bir havaydı ama bize bulunduğumuz bu korunaklı koyda bu şekilde etki edeceğini düşünmüyorduk. Kaçak adı verilen ani böyle ortaya çıkan bir durum yaşadığımızı düşünüyoruz. Hava tahminlerinde söylenen şuydu. Öğleden sonra 1-2 civarlarında havanın güneyden ani bir şekilde kuzey yönüne döneceği tahmin ediliyordu. Bizim de yaşadığımız tatsız durum tam bu anda oldu. Güneyden kuzeye dönerken rüzgar bir anda çok garip şeyler yaşandı. Yağışla beraber Bencik gerçekten de tanınamaz bir hale geldi. Ben bir ara şeyi sorguladım ya, biz gerçekten de şu an bunu Bencik'te mi yaşıyoruz? Çünkü görebileceğiniz üzere çok küçük bir alan. Bu kadar küçük bir alanda rüzgarın bu kadar hızlanması, denizi bu kadar iyi karıştırması, bizi bir taraftan alıp öbür tarafa atabilmiş olması gerçekten de çok korkutucu. Doğanın gücünün limitleri yok. İstediğiniz kadar saklanın, isterseniz gidin bir taşın altına girin. Sizi çıkartmak istiyorsa doğada öyle bir güç var, onu görüyorsunuz. Birkaç tane şeyin altını çok çizmek istiyorum. Yılların bize getirdiği deneyimleri sizlerle olabilecek en net şekilde paylaşmak hep çabamız. Çünkü bunlar yaşanarak öğrenilen şeyler. En önemlisi, çok belki izleyen bazı dostlarımıza çok basit gelebilir bu. Giyim. Yani inanılmaz önemli bir şey. Diyeceksiniz ki böyle bir fırtınada giyimin ne kadar önemi olabilir? Şöyle açıklayayım. Bu olayın gerçekleştiği mevsim şu an Kasım ayındayız. Yani işte hafif üzerimizde bir ceket, bir sweatshirtle oturabiliyoruz. Hava açık, böyle güneşliyken. Fakat olayın olduğu gün yağmurla beraber, rüzgarla beraber teknenin üzerinde bizim tekneye müdahale etmemiz gereken anlarda inanılmaz soğuk bir hal aldı. Yani hipotermi bile geçirebilirsiniz. Olayın heyecanı, yağmur, rüzgar, onun verdiği işte üşüme hissi. Bu olayları yaşarken eğer doğru bir giyime sahip olmasaydık, inanın ben kendi adıma bu kadar iyi baş edemeyeceğimi düşünüyorum. Bunun için ne yapıyoruz biliyor musunuz dostlar? Fırtınanın gelmesinden önce biz bütün yelken kıyafetlerimizi hazır ediyoruz. Su geçirmez pantolonumuzu, ceketlerimizi, iç giyimimizi ona göre yapıyoruz. Bunun amacı şu: Bizim yaşadığımız gibi ani bir problem, ani bir şey yaşadığınızda onları alıp üzerinize geçirip teknenin üstüne çıkabilmeniz lazım. Acil bir durumda üzerinizde günlük kıyafetlerinizle ıslanabilen, rüzgara ve soğuğa karşı koruyamayan bir kıyafetle güvertede bir şey yapmaya çalışırsanız 10 üzerinden bir gücünüz olduğunu düşünelim. 5'ini otomatikman kaybediyorsunuz. 5-10 dakika içinde üşümeye başlayacaksınız, titremeye başlayacaksınız. Bu sizin karar verme mekanizmanızı etkileyecek, vücut performansınızı etkileyecek. O yüzden giyim, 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 bunu çok altını çiziyorum. Bu olayda da bu çok çok kendini iyi ispatladı. Rüzgarın çok artacağını hissettiğimiz anda ben hemen burada hazırladığım çizmemi, su geçirmez pantolon ve ceketimi giyiyordum. Bir iki dakika içerisinde dümende full kıyafetlerimin hazır haldeydim. Bu şey demek değil, markalı denizcilik, bilinen denizcilik markaları almanız lazım, en pahalı kıyafetleri almanız lazım değil. Ortamın şartlarına uygun olması lazım. Bu ne demek? Öncelikle eğer yağmur, yağış varsa su geçirmezlik özelliği olan kıyafetleriniz olacak. Eğer hava soğuksa içinize basit bir termal içlik giyerek en basit yağmurluğun bile size daha iyi korumasını sağlayabilirsiniz. Benim söyleyeceğim birinci deneyim. Bu yaşadığımız olayda da bizi ciddi şekilde kurtardı. İkinci deneyim sakin ve soğukkanlı kalmak. Videoların altına bu durumu paylaştık sosyal medyada. Gelen mesajların birçoğunda şey yazıyordu. Ya ne kadar serin kanlı kalmışsınız, ne kadar sakinsiniz. Dostlar, başka bir şansınız yok. Panik yaparsanız zaten dakikalar, saniyeler içerisinde birçok karar vermeniz gerekiyor. Panik, kontrolsüz heyecan bu kararların hepsinin çok daha zor verilmesine ve büyük ihtimalle de hatalı verilmesine sebebiyet verebiliyor. Tuna'nın mesela son yıllarda beni en çok mutlu eden huylarından bir tanesi böyle durumlar çok serin kanlı oluyor olması. Çünkü biz denizde iki kişiyiz. Partnerinizin sizle aynı sakinlikte kalması güzel bir şey. Sizden daha da sakin olması, ona baktığınız zaman onun gayet kontrollü, sizle iletişim kurarken verdiğiniz komutlara çok net cevaplar veriyor olması, yüzünde bir korku, panik, gereksiz davranışlar sergilemiyor olması bu sefer yansıma olarak bende de cesarete, bende de daha güvenli hissetmeme sebebiyet veriyor. Tam tersi olduğunu düşünün. Zaten hepimiz ikimizin de heyecanlandığı bir durum. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Hava bir anda 10-15 knotlardan 20 knotların üstüne ve oradan da 40 knota ulaşmış anda. Orada aklınızdan geçen tek soru şu oluyor. Bu acaba daha da yukarıya gidecek mi? 40-50 olur mu? Bu rakamlara çıkarsa biz burada ne yapabiliriz? Bir sonraki yapmamız gerekecek olan hamle ne olabilir? Bunları düşünmeye başladığınız anda partneriniz de paniklemiş bir halde olursa çok çok daha kötü durumda bulursunuz. Onun sakinliği benim de daha sakin kalmama, daha efektif olmamı sağlıyor. Bu da ikinci detay. Sakinliğinizi, serin kanlılığınızı korumanız çok çok önemli.
Yani ben bununla ilgili bir şey söyleyebilirim. Normalde biraz heyecanlı ve panik bir tipim. Panik olmaya çok yatkın bir karakterim var. Fakat Böyle durumlarda sakinliğimi koruyabilmemin en önemli sebebi sanırım Fırat'a çok güveniyor olmam. Yani ne olursa olsun bizi o durumdan kurtaracağına inanıyorum. O yüzden de sakin kalabiliyorum. Bir de nefeslenme teknikleriyle kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. O da etkili oluyor galiba.
Birkaç konu daha var. Videoda görmüşsünüzdür. İlk olduğumuz yerden farklı bir yere geçiyoruz. Bencik benzeri koylarda, böyle fırtınalarda sığınılan koylarda genel olarak şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Birçok tekne yan yana yakın pozisyonlar demir atıyor. Ve bunlardan bir tanesi özellikle de maazallah en öndeki, yani rüzgar üstünde olan tekne taramaya başlarsa diğer tekneler için çok çok büyük bir tehlike teşkil ediyor. İşler çok çok karmaşık hale gelebiliyor. Zincirler birbirine dolanıyor, tekneler birbirine fazla yaklaşıyor, hatta çarpıyor. Teknenin böyle acil bir durumda birbirlerine yaklaşması, temas etmesi de hiçbir sorun yok. Öncelikle bunun altını çizelim. Her şeyin öncesinde can güvenliği geliyor. Yani eğer siz taradıysanız, başka bir tekneye hafif bir temas ettiyseniz iki usturmaça konur. Konmazsa, bir çizik oluştuysa bunlar çözülür. Önemli olan diğer teknenin tarayan tekne tarafından zincirlerin, çapaların birbirine takılması, zincirlerin karışması ve onu da taramaya başlaması. Bu çok büyük bir risk benim için. Daha önce de buna benzer bir olay yaşadık. Tam da burada yaşadık. Yine böyle bir fırtına öncesinde herkes demirlemiş bu orta alanda. Bilenler için söylüyorum, MTA tesislerinin önündeki alanda demirlemişken biz hatta biraz dışarıda bir kısımdayken son dakikada fırtınanın başlamasına böyle bir yarım saat 15 dakika kala bir tekne içeriye girdi ve rüzgara ters bir şekilde biz rüzgara bakarken rüzgara yatay bir şekilde önümüze demirledi benim uyarmama rağmen ve hemen sonrasında dönüp bizim önümüze gelince demir almaya çalıştılar. Irgatları bozuldu, tüm zincirleri boşaldı. Bizim demirimiz kalktı onların demirleriyle beraber. Çok büyük bir zorluk yaşadık. O da yaşadığımız denizdeki en zorlu günlerden bir tanesiydi. İronik bir şekilde burada. Bu deneyimlerden yola çıkarak bu fırtınada yer seçimi yaparken koya giriş yaptık. Baktık bizden önce 4 tane daha tekne gelmiş ve onların uzak bir noktada balık aşıran tarafına, yani Bencik Koyu'nun kuzey yakasına doğru normalde hiç tercih etmediğimiz ama bu teknelerden, diğer teknelerden uzak bir bölgeye demirledik. Buradaki ana fikrimiz, olası bir sorun yaşarsak biz onlara herhangi bir tehlike yaratmayalım. Onların yaşayacağı bir problemde de biz tehlikeyi büyütmeyelim. Beraber bu tehlikenin içine ortak olmayalım. Fakat orada bir hata yaptık. Kalama payını çok fazla verdim. Attığımız bölgeden rüzgarın böyle bir 40 knot eseceğini de bilmediğim için kıyıya fazla yaklaşmayacağımızı düşünerek bayağı uzun bir kalama verdim. Esen 40 knot rüzgarla beraber bu görevini yaptı zincir ve açıldı. Kıyıya bu sefer 5-6 metre kala ancak bizi durdurabildi. Çapamız kesinlikle çapa taraması gibi problem yaşamadık. Fazla kalama sebebiyle kıyıya fazla yaklaştık. Bu da benim kendi kendime çıkardığım ders oldu. Böyle durumlarda mümkün olabilecek en orta noktaya demirlemek, herhangi bir kıyıya yaklaşmamak her rüzgarda mümkünse. Çünkü bizim yaşadığımız olayda bir de güney-kuzey yönlü iki farklı kuvvetli rüzgarı arka arkaya yaşamamız söz konusuydu.
Bunu da bir ders olarak not aldım kendime. Demir alma aşamasında şöyle bir soruyla karşılaştık. Şimdi 40 knot rüzgar esmiş, hava kalmaya başlamış, yani 20'lere falan düşüyor, anlık olarak 5'lere düşüyor, 10'lara düşüyor, sonra tekrar artıyor. Yer değişikliği yapmak istiyoruz çünkü geceyi orada geçirmek istemiyoruz. Fakat demir alırken çok hızlı bir şekilde demir alıp yer değişikliği yaparken tekrar sert bir rüzgarla karşılaşma ihtimali söz konusu. Güvenli olduğunu düşündüğümüz anda aldık. Burada ikinci önemli noktalardan bir tanesi bosa kancası. Bosa kancanız eğer size böyle bir durumda acil demir almanız gereken durumda çapariz verebilen bir bosa kancasıysa ondan kurtulun dostlar. Biz burada Wedge'in bosa kancasını kullanıyoruz. Daha önce çok klasik tipte bir bosa kancamız vardı. Zincirimiz de birazcık eski olduğu için bazen çıkmıyordu. Sorun yaratabiliyordu. Wedge bosa kancası zinciri gerdiğimiz anda düşüyor. Bize çok hızlı bir şekilde bosamızı bozmamızı sağlıyor. Yine benzer bir şekilde kolay şekilde tutturabiliyoruz. Bosa kancalarınızın durumunu böyle durumlar için dikkate alın. Eğer takılan, sıkışan, çapariz verebilen bir bosa kancanız varsa bunu güncellemenizi tavsiye ederim. Bosa ile ilgili bir diğer önerim uzun bosa halatı kullanmanız. Bosa halatlarımızı çift taraflı yaptık ve çok uzun tutuyoruz. Araya birer tane halat esnetici koyduk. Sert gerilimlerde teknenin yaptığı bu tasmalama hareketlerinde rüzgarda, kuvvetli rüzgarlarda tekne hareketlerini çok ciddi şekilde yumuşatıyor. Biz çok faydasını gördük. Bu da bosa kancası ile ilgili önemli diğer husustu. Çapamızla ilgili bir update vermem lazım. Biliyorsunuz bu sezon boyunca wedge çapa kullandık. 28 kilogram birinci versiyon. Daha sonra güncellendi bu çapa. Daha da iyi hale geldi. Bizde birinci versiyonu var. Son derece memnun oldum. Tekrar altını çizmek istiyorum. Bu sezon başında da fırtınalar olmuştu. Onlarla da test etme şansımız olmuştu. Bu fırtına boyunca şu an demirli olduğumuz yerde neredeyse 2 gün boyunca sağanaklarla dayak yedik. 20-25 bandında sağanaklar devamlı tekneyi dövdü. Gram kıpırdamadık. Uzun bir kalama bıraktık. Zemin çok güzel burada. Çamur bir yapısı var, dip yapısı var benciğin. İnanılmaz güzel tuttu. Çok yürekten söylüyorum. Bir saniye olsun aklımda çapa tarar mıyız diye bir soru işareti geçmedi. Çünkü tüm yaz bu sert havalarda dalıp baktığımda wedge çapanın aşağıda tonoz gibi gömüldüğünü, çok sağlam durduğunu biliyordum. Zincirimiz de yenileyince gerçekten de geceleri çok rahat bir şekilde uyuduk. Bu uykularda da bir detay daha var. Zincir alarmı programlarımız var, aplikasyonlarımız var. Bunların ikisinin de linkini sizlerle paylaşacağım. iOS cihazlar için olanı kullanıyoruz. Kendi telefonlarımızda, teknemizde bir de antik bir tabletimiz var, Android bir tabletimiz var. O tablette de başka bir program var aynı özellikle. İkinci cihaz olarak da onu kuruyoruz. Bunu her gece, her kaldığımız alarga yerde yapmıyoruz. Onun altını çizeyim. Böyle ekstrem durumlarda eğer hava yükselebilecekse, işte bir riskli bir bölgedeysek, işte herhangi bir bizi tedirgin edebilecek bir durum varsa hem bir cep telefonumuzdan hem de bir teknenin kendi tabletinden bu aplikasyonları açıyoruz. Güvenli bir bölge oluşturuyoruz Tekne eğer bu bölgeyi terk ederse alarm çalmaya başlıyor. İki tane kullanmamızdaki mantık da şu. Eğer bir tane aplikasyon, örnek veriyorum cep telefonumuzun veya tabletin şarjı bitti veya aplikasyon arıza yaptı, kapandı. Diğeri yedeklemiş oluyor. Gece uyurken tatsız bir durumda karşılaşma riski olmayacak şekilde önlemimizi alarak bunları kullanarak uyuyabiliyoruz. Bunun haricinde ekstra önlem olarak eğer bulunduğunuz bölgeden daha sığ bir bölgeye kayma riskiniz varsa teknelerin navigasyon cihazlarında da demir alarmları var. Orada da eğer derinlik belli bir miktarda azalırsa veya tam tersi artarsa derin bölgeye de kayabilirsiniz. Onun da alarmını kurabilirsiniz. Onlar da alarm verebiliyor. Bunlar da aklınızda olsun.
Kafa rahatlığı çok önemli bir şey gerçekten. Böyle durumlarda çapana güvenmek, demir alarmını kurup uyuyabilmek ve o kafa rahatlığını hissetmek, bunun önemini hissettim ben. Çünkü birçok şey satın alabilirsiniz ama kafa rahatlığını satın alamazsınız.
Evet, fırtına mevzuları, gergin mevzuları bir köşeye bırakalım. Sezon kapanışımıza devam edelim. Tuna'nın da bahsettiği gibi böyle birazcık orta şeker bir sezon oldu. Ama yine de çok güzel anılar bıraktı. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bu sezon birazcık kaygılıydık. Hayal ettiğimiz rotayı yapamadık. Yunan Adaları turumuzu yapamadık. Hisarönü Körfezi'nde bu yörede bol bol vakit geçirdik. Umarım yine de keyif almışsınızdır. Bizim kanalımızı bir süredir takip ediyorsanız ruhumuzu bu paylaşımları neden yaptığımızı zaten biliyorsunuz. Bize katıldıysanız, keyif aldıysanız bizim için mutluluk kaynağı. Bugüne kadar verdiğiniz destekler için de çok çok teşekkür ederiz. Eminim bu videoları izlerken de ihmal etmeyip beğen butonuna beğendiyseniz basıyorsunuzdur. Hepsi için çok çok teşekkürler. Güzel yorumlarınız için. Önümüzde yine güzel bir sezon var. Tuna Kaptan'la beraber yeni maceralar bizi bekliyor. Böylece bir sezonun sonuna daha geldik dostlar.
Bütün bir sezon bizi izlediğiniz için hepinize tek tek çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. İyi ki bizi izliyorsunuz. Biz de iyi ki sizin için bir şeyler üretiyoruz.
Dünyanın birçok yerinden mesajlar alıyoruz sizden. Çok çok teşekkür ederiz. Burada bir şeyler yapıyorsak, bu çekimleri sürdürüyorsak, bunlara vakit ayırıyorsak inanın sadece sizlerin desteğiyle devam ediyor bu iş. Daha da güzellerini yapmak için elimizden geleni yapıyor olacağız. İyi ki varsınız. Sizleri tek tek çok seviyoruz. Şu an her nerede, ne yapıyorsanız, nerede izliyorsanız size Mia teknesinden denizler dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni sezonda görüşmek üzere.
4. sezonda görüşürüz. Sevgiler.
Sevgiler. Yeni sezonda görüşmek üzere. Mia'dan sevgiler.